Biliyorsunuz zaten Samanyolu galaksisinin içinde olduğumuz. Normalde burada çok güzel görünür. Şu an fazla ışık kirliliği var. Görünmüyor. Bir de hava da müsait değil. Şurada Jüpiter var. Işık gözümüzün merceğine vurduğu için görüp görmediğinizi anlayabiliyorum. Yok mesela Jüpiter falan çok harika görünür normalde. Satürn çok iyi görünür. Bir de zemin de çok hareketli. Dokununca sürekli
Biz Harran'da ilk defa bir deneyim yaptık böyle bir şey. Ay çok güzeldi mesela. Parlak bir şeydi. Jüpiter'i gördük. Çok iyi bir şeydi. Mesela size tercih ediyorum, buraya gelin.
Bugün gözlem etkinliğinde bu Jüpiter'i ve Satürn'ü gözlemledik. Çok heyecanlı bir etkinlikti. Çok beğendim.
Özür dilerim. Bir daha Ay'a gelmiş herhalde.
Efendim hoş geldiniz. Burada Ay'da.
Bu da mı Ay'da?
Evet, Jüpiter'e odaklayabiliriz ama çok hareket halinde.
Farklı bir deneyimdi. Hayatımda ilk defa gökyüzünü gözlemledim. Ay'ı gördüm, Satürn'ü gördüm ve Satürn'ün halkası beni çok etkiledi. Jüpiter'i de gördüm ve uydularını da gördüm. Heyecan verici bir durum.
Bugün burada çok eğleniyoruz, çok eğleniyoruz. Yani burada gezegenleri gördük, etkinlikleri uyguluyoruz. Gezegenlerden Ay, Jüpiter. Ay çok beyaz, böyle koyu yerler de vardı. Jüpiter ise halk, küçüktü ama halkası çok kalındı. Çok güzeldi. Çok beğendim. Burada öğretmenlerimiz de güzel, etkinlikler de güzel.